Mini masal.
Merhaba çocuklar. Bugün sizlere parlak ışığıyla geceleri gökyüzünde parlayan güzel bir gezegenden bahsedeceğim. Bu gezegenin adı Venüs. Venüs, Güneş sisteminin en parlak gezegenlerinden biridir ve onun da anlatacak harika bir hikayesi var. Hazırsanız, masalımıza başlayalım. Bir zamanlar, Güneş'e çok yakın bir yörüngede dönen ve parlaklığıyla herkesin dikkatini çeken bir gezegen varmış. Bu gezegenin adı Venüs'müş. Venüs, güzelliğiyle ünlüymüş. Gökyüzünde parladığında, hem dünyadaki insanlar hem de diğer gezegenler ona hayran hayran bakarlarmış. Ama Venüs'ün içinde bir sır varmış. Parlak ve güzel görünse de, Venüs çok yalnız hissediyormuş. Çünkü kalın bulutları nedeniyle hiçbir gezegen onun yüzeyini göremiyormuş. Bir gün Venüs, bu yalnızlığından kurtulmak için bir karar vermiş.
Neden diğer gezegenlerle dost olmayı denemiyorum?
Diye düşünmüş. Venüs, ilk olarak komşusu Dünya'ya seslenmiş.
Merhaba Dünya, ben Venüs, senin parlak komşun. Seninle tanışmak istiyorum.
Dünya, Venüs'ün bu dostça yaklaşımına çok sevinmiş ve onu memnuniyetle karşılamış. Dünya, Venüs'e kendi hikayelerini anlatmış, okyanuslarını, ormanlarını ve üzerinde yaşayan insanları tanıtmış. Venüs, dünyanın çeşitliliğini duydukça çok etkilenmiş.
Ne kadar da güzel bir gezegensin.
Demiş Venüs. Ama Venüs de dünyaya kendi hikayesini anlatmış, kalın bulutlarından, yüzeyindeki volkanlardan ve o muazzam sıcaklığından bahsetmiş. Dünya, Venüs'ün bu zorluklarla nasıl başa çıktığını duyduğunda ona hayran kalmış. Bu dostluk Venüs'e cesaret vermiş.
Eğer Dünya ile dost olabiliyorsam, diğer gezegenlerle de olabilirim.
Diye düşünmüş. Venüs, Jüpiter'e, Mars'a ve Merkür'e de seslenmiş. Onlar da Venüs'ün dostluğunu memnuniyetle kabul etmişler. Artık Venüs, kalın bulutlarının ardında yalnız hissetmiyormuş. Çünkü gezegenler arası bir dostluk köprüsü kurmuştu. Zamanla Venüs, gezegenler arasındaki en parlak yıldız olarak değil, aynı zamanda en dost canlısı gezegen olarak da tanınmış. Diğer gezegenler ona her zaman danışır ve onun güzel tavsiyelerini dinler olmuşlar. Venüs, parlamasının gerçek sebebinin dış güzelliği değil, kalbindeki sevgi ve dostluk olduğunu anlamış. Ve böylece Venüs, hem iç hem de dış güzelliğiyle Güneş sisteminde parlamaya devam etmiş.
Dostluğun ne kadar değerli olduğunu keşfeden Venüs, her gece gökyüzünde parladığında diğer gezegenlerle paylaştığı dostluğun sıcaklığını hissetmiş. Masalımı dinlediğiniz için teşekkür ederim çocuklar. Abone olmayı unutmayın. Bir sonraki masalda görüşmek üzere, hoşçakalın.